Double zero one two.
Hepinize Los Angeles'tan, Amerika'dan merhaba. iki bin yirmi beş yılına girdik. Ocak ayındayız. iki bin yirmi beş yılına gireli çok oldu. <laughs> Ama ben sürekli koşturmadan vesaireden gerçekten video çekemedim. Video çekmek çok farklı bir işmiş. Yani video çekip üretip YouTube'a koymak, oraya buraya koymak gerçekten farklı bir iş dalı ve, eee, buna gerçekten fokuslanmanız gerekiyor. Ama bu sene şöyle bir karar aldım. Bol bol vlog çekeceğim. Başka konseptli çekmek istediğim videolarım da var kendi işimle alakalı. Çekmek istediğim videoları daha böyle tasarlamadan, daha gelişigüzel, daha hayatıma dair, işte günlük ne yaptığıma dair ya da işte konsept bir video çekeceksem hemen aklıma geldiği şekilde çekmeye karar verdim. Çünkü zaten birçok şeyle uğraşıyorsunuz, zaten bir mücadelenin içindesiniz. O yüzden, e, oturup video çekmek, bunu ana bir iş, e, dalı haline getirmek gerçekten zor bir iş. O yüzden bu seneki ilk kararlarımdan biri bu. İkincisi şuna değinmek istiyorum. Evet, Los Angeles'ta gerçekten büyük bir yangın oldu. Ee, daha yeni bitti diyebilirim. Geçen haftaydı bu yangın. Ee, ve ben şuna parmak basmak istiyorum arkadaşlar. Türkiye'de inanılmaz kötü haberler yapıldı. İnanılmaz yalan haberler yapıldı. Gerçeği yansıtmayan bir sürü video gördüm, bir sürü bilgi gördüm. Los Angeles şehrinin tamamı asla yanmadı. Evet, büyük bir mahalle yandı. Ee, neyse ki ölüm, e, yine o oranda az oldu diyebiliriz. Evet, ölenler var ama, e, yani yirmi bin evin yandığı bir yerde, e, gerçekten ölüm daha kısmen az oldu diyebiliriz. E, o yüzden ben birazcık da bunu göstermek istiyorum. Ben Hollywood'un göbeğinde oturuyorum. Yani Hollywood yazısı yandı, şu oldu, bu oldu gibi bir sürü haber çıkmış. İnanılmaz kötü. Yani beni Türkiye'den bir sürü insan aradı her gün ve onlara anlatmaya çalıştım. Ee, evet, büyük bir facia ama burada o şekilde hani bizde Türkiye'deki gibi bir kargaşa yaratmadı zaten. Ee, yaralar sarılıyor, bağışlar toplanıyor vesaire. Amerika biliyorsunuz yani Türkiye'ye kıyasla zengin bir ülke zaten. Ee, bu tarz şeylerin kalkınması ben zannediyorum ki daha büyük olacaktır. Ee, ama kötü bir şeydi. Evet, yani bütün şehir etkilendi ama her yer yandı, bitti, kül oldu. Kesinlikle öyle bir şey yok. O yüzden neyse ki güzel Los Angeles'ımız hala ayakta. Ee, bugün de kendime ayırdığım bir gün. Haftada bir kez kendime bir gün ayırıyorum. İşte, e, yapmak istediklerimi yapıyorum. Keyfim ne verirse onu yapıyorum yani. Bugün de güzel bir gün planladım. Ee, o yüzden kamerayı açtım. Ee, hem siz de Los Angeles'ı görün, e, istiyorum. Birazcık daha çevreyi göstereyim. Hem de gitmek istediğim güzel yerler var. Onları göstereceğim size. O yüzden devam edelim.
Tırnaklarımı çok beğendim. Bu arada ilk kez gittiğim bir yerde. Hani çekincelerim vardı nasıl yaparlar ederler diye ama gerçekten çok beğendim. Ee, bu jel tırnak işini de son bir senedir falan yaptırıyorum. Aslında hep kendim oje sürerdim ve her gün değiştirirdim. Özellikle çalışırken falan e, yani zor oluyordu ve bir sürü oje alıyordum falan. Artık sürekli aynı renkleri almaktan falan da sıkılıyordum. Bu jel tırnak işi aslında herkes yaptırıyor ve ben herkesin yaptırdığı şeyleri yaptırmayı çok seven bir tip değilim ama bu jel tırnak işi gerçekten e, benim için pratik oldu. Ve de hani temiz de oluyor. Yani manikürünüzü falan yaptırdığınız için de çok hoş oluyor. E, uygun fiyatlı da bir yere gittim. Yani jel e, manikür, işte jel çıkarma, manikür ve jel tırnak elli dolar falan verdim tiple beraber. Gayet iyi bir fiyat yani.
Sonra oradan kahvaltı yapmaya gittim. Kahvaltı mekanını bir süredir zaten e, şey yapıyordum. Yani gidip denemeyi çok istiyordum. E, ama hep ters tarafta kaldığı için, yani yolumun üstünde olmadığı için oraya gitmiyordum. Bir de ne zaman önünden geçsem çok kalabalık. Yani her zaman bir sıra falan oluyordu. Bir de o kadar alakasız bir yerde ki yani. Zaten burada nerede dükkan açtığınızın çok bir önemi yok yani. İnsanlar oraya her türlü gider. Ee, neyse bugün deneyeyim dedim. Yine kalabalık da aslında ama kısmen daha iyiydi yani. Gayet rahat yer buldum zaten. Ee, Fransız e, şeyi aslında Fransız ürünleri yapan bir konsept. Ee, akşam da restoran oluyor. İnanılmaz güzel unlu mamuller vardı. İşte kruvasanlar, işte Danish'ler, e, nata falan vardı. Güzel böyle tatlılar falan vardı. Gördünüz zaten. E, ben menüden şakşuka seçtim. Bir de böyle e, küçük krem brüleli bir şey vardı. Yani böyle kremalı, hamurlu bir şeydi. O inanılmazdı. Gerçekten böyle taptazeydi, ağız dağılıyordu. Bir de kahve söyledim. Yani basit olsun dedim. Çünkü zaten çok hamur işi yiyen bir tip değilim. Bir de her seferinde farklı bir şey denemek daha mantıklı ama insanları gördüm. Ee, böyle hani hem omlet hem bir şey hem de ortaya bir tatlı falan almış. İki kişi gelenler falan. Bir de şöyle bir şey var. Şakşuka söyledim dedim ya. Burada şakşuka menülerde çok dikkatimi çekiyor ne zamandır. Yani özellikle e, kahvaltı veren yerlerde çok fazla görmeye başlamıştım son zamanlarda. Ve gördüğüm şakşuka formu e, yumurtalı, işte böyle e, içinde biber olan, domates olan falan bir formda. Ve hani bu şakşuka değil, bizim bildiğimiz şakşuka değil falan diye şey yapıyordum ve biraz araştırdım, tariflere falan baktım nedir ne değildir bu diye. E, buradaki yapılan şakşuka şöyle, e, biz nasıl hani patlıcanlı yaparız, üstüne yoğurt dökeriz ya. Burada şakşuka şu şekilde: biber, işte soğan, sarımsak, e, işte domates, rende ya da işte doğranmış domates. Bir de üstüne az pişmiş işte o poşu yumurta diyoruz ya, hani içi yumuşak kıvamda olan o. E, bir de bolca kimyon e, lu bir tarif. Bu şekilde yapıyorlar. Sonra ben araştırdım yani şakşuka aslında hangisi şakşuka? Bizim söylediğimiz mi, onların söylediği mi? Ve tarihte e, aslında şakşuka evet Osmanlı'dan yayılan bir yemekmiş. Ve şu anda bilinen şekilde aslında Kuzey Afrika ülkelerinin yemeği, işte Mısır, Tunus vesaire, işte Akdeniz ülkeleri biz falan. E, ama Osmanlı'dan yayılan bir e, yemekmiş. Tabii Osmanlı'dan yayılan bu yemeğin formu şu anki gibi değil. Yani o zaman daha işte Sebzelerin mix edildiği, domates bazlı, soğan bazlı olan ve bu sebzelerin mix edilip işte bir tavada işte bakır bir şeyde pişirildiği bir yemek formu aslında. Bunu farklı ülkeler kendileri yorumlamışlar. Bu söylediğim şakşuka da, benim bugün yediğim şakşuka da aslında İsrail yemeği olarak geçiyor. Çok ilginç. Yani Yahudilerin yemeği olarak geçiyor. O da şöyle, e, o zaman işte o bölgede yaşayan, Kuzey Afrika'da yaşayan e, Yahudiler İsrail'e bu yemeği getiriyor ve e, yumurtayla falan işte çeşitlendirilince de tabii İsrail yemeği olarak kalıyor. E, şimdi de jeton e, düştü bende çünkü burası çok fazla Yahudi bölgesi. İşte Beverly Hills, Hollywood'da çok fazla Yahudi bir şeyi var. E, dolayısıyla evet, e, onların kültürü de olduğu için e, burada da şakşuka menülerde çok fazlaca var. E, şimdi bizim yediğimiz şakşuka mı o şakşuka mı e, tartışması olabilir. E, bizim yediğimiz şakşuka çok daha lezzetli bence. Çünkü bir kere zaten o yoğurt dökmek falan işte patlıcan çok başka bir şey. Ama zaten bu yaptıkları şakşuka kaynaklarda da öyle geçiyor. Bizdeki menemenle e, aslında similar, yani benzer. E, zaten kaynaklarda da hep o şekilde yazmışlar. Menemen ya da şakşuka gibi ama ikisinin arasında ince farklar var yani. Çünkü burada bunların yaptığı şakşukada o e, yumurta poşu şeklinde, işte top şeklinde duruyor. Biz daha çok karıştırıyoruz menemeni. İşte bizdeki menemende e, kimyon yok. Mesela bugün yediğimde çok fazla kimyon vardı. Beni rahatsız etti biraz. Yani aslında o kadar da iyi bir lezzet değildi. Yani bizim menemen olsa çok daha lezzetli bence. Ama güzel, keyifli ve buradaki menülerde de çok var. Onu da söylemek istedim. Hani e, zaten yemeğin ülkesi olmaz bu arada. Hani bizimdi sizindi diye bir şey olmaz. Ama tabii bizim topraklar çok büyük bir kültüre sahip olduğu için birçok yemeğin aslında bazı, özellikle Orta Doğu'daki ya da Afrika'daki falan ya da Akdeniz ülkelerindeki yemeklerin birçoğunun bazı aslında bizim ülkeden çıkma. Bu da doğru.
Aslında Sanat Müzesi'ne girecektim bugün. Eee, Los Angeles Sanat Müzesi'ne. Eee, geldim, kapalı dediler. İlginç yani, aslında internetten de bakmıştım yani kapalı göstermiyordu ama sonra güvenlikteki adam dedi ki yanda, eee, Motion Pictures Müzesi var. Yani film müzesi, yani Oscar Müzesi var. İstersen oraya gir bir bak dedi. Aslında hiç aklımda yoktu ki sürekli de önünden geçerim buranın. Eee, iyi ki de gelmişim, buraya girdim. Gayet güzel bir müze. Eee, valla içeride kendimi kaybettim. Çok güzel böyle ekranlar kurmuşlar. İşte, e, güzel figürler var, kostümler var vesaire. E, aradan çıkmış oldu yani. Zaten Los Angeles'a turistik olarak gelen insanların da aslında ilk geldiği yerlerden biridir bu müze. Yani geçer, listelerde geçer. E, tabii burada yaşayınca insanın aklına çok gelmiyor. Hani ben böyle daha sanat ya da tarihi şeylere gideyim edeyim diyorum ama aslında, e, Hollywood Amerika'nın, Los Angeles'ın çok büyük bir parçası ve gerçekten çok güzel de bir müze yapmışlar. Yani çok kaliteli bir iki saat geçirdim içeride. Sinemanın, yani Hollywood'un başlangıcından itibaren nasıl evrim geçirdiği, e, hangi tarafa evrildiği, nasıl evrildiğiyle ilgili güzel bilgiler var ve, e, güzel ekranlar ve bilgilendirici, e, filmler de koymuşlar. Yani gösterimler koymuşlar. Hatta az önce çıkmadan önce uzaylı temalı bir şey izledim. Oturdum yani bir on beş yirmi dakika orada iki üç kişi daha vardı. Oturduk izledik işte Star Trek'ten, e, Marslı'ya kadar, Interstellar'a kadar olan bir sürü uzaylı filmiyle alakalı böyle görüntü yapmışlar falan. Çok hoştu. Ee, tabii güzel şeyler, ilginç şeyler de öğrendim. Ee, şimdi içeride şu vardı. Neden Los Angeles Hollywood'un merkezi olduğu ile ilgili bir kısım yapmışlar. Ee, çok ilginç. bin dokuz yüz onlar ve bin dokuz yüz yirmilerde Thomas Edison'un bir film şirketi varmış. Ve bu, e, sektörün büyük payını elinde tutuyormuş. Sanırım, e, East Coast'ta, yani New York ve civarında, e, kurulan bir şirketmiş bu. Ve, e, bu baskılar, yani Thomas Edison'un bu kadar büyük olması, bu kadar sektörü eline geçirmesi bağımsız sinemacıları Los Angeles'a itmiş. Yani West Coast'ta, Amerika'nın West'ine itmiş ve onlar da buraya gelip, e, şirket açmışlar ve Hollywood'un merkezi o yüzden Los Angeles olmuş. E, yani içeride verilen bilgi bu ve çok ilginç. E, bütün sinemacılar o dönemki, işte şu anki büyük sinema, e, şirketlerinin kurucusunun hepsi Yahudi. İçeride bu bilgi de var. Yani bunu kesinlikle saklamıyorlar. Ve Yahudiler, bu Yahudiler, e, Doğu Avrupalı Yahudiler. Yani işte Avusturyalı, e, Alman, Polonyalı, e, o zamanki, e, göçmenler, buraya gelen göçmenlerin kurduğu şirketlermiş bunlar. İşte hepsinin kurucusu Yahudi. Baktım özellikle isimlere tek tek baktım. İşte, e, Warner Bros, Universal, Fox, e, işte Columbia, e, Paramount, hepsinin kurucusu Yahudi. Çok ilginç. Ve içeride şöyle bir gösterim izledim. Hatta yaş ortalaması bayağı yüksek insanlar vardı. Bayağı herkes dikkatle izledi. Güzel bir e, belgesel yapmışlar bununla ilgili. Şöyle söylüyor, yani özet geçeceğim. Sinema sektörünü kuranlar, yani Hollywood'un temelini kuranlar Yahudiler. Ama o dönemki yani e, modern olmayan sinema, yani modernize öncesi sinemada, işte bin dokuz yüz yirmiler, otuzlar, kırklar, ellilerdeki sinemalarda kurucular Yahudi olmasına rağmen Yahudilikle ilgili hiçbir şekilde filmlerinde e, bir kültüre, bir ize, e, herhangi bir Yahudilik propagandasına yer veremiyorlarmış. Yer vermemişler, hatta verememişler. Çünkü e, o dönem bu e, çok tepki çeke, çeken bir şeymiş. Yani şöyle diyor aslında bu belgeselde. Kurucular Yahudi ama hiçbir şekilde Yahudiliği bu filmlerde, bu eserlerinde hiçbir şekilde yansıtamadılar. Çünkü e, Amerikan topraklarında olmaları gereğiyle e, Amerika kültürünü benimsemeleri beklenmiş bu kişilerden ve daha Amerikanlaştırıcı şeyler yayınlamaları beklenmiş. Bunu yapmayanlar hatta bayağı topa tutulmuş o dönem. İşte davalar açılmış, tepkiler gösterilmiş, protesto edilmiş. Hatta o dönemki güçlü isimler herhangi bir filmin içinde e, Yahudilikle ilgili bir şey olduğu zaman ya da Yahudilikle ilgili e, bir gösterim, bir konu olduğu zaman e, buna çok tepki göstermişler. Çünkü bu sektörün, Hollywood'un tamamıyla Amerikanlaşması, Amerikan kültürüyle yoğrulması beklenmiş ve onlar da bu şekilde yapmışlar. E, hatta şöyle söyleniyor bu gösterimin sonunda, e, bu sektörün kurucusu Yahudiler şu anda e, başkalarına devrettiler. Yani Amerikanlaştı artık bu şirketler deniyor ama tabii e, ne kadar yerseniz mi diyeyim artık, ne kadar inanırsanız. Çünkü Hollywood'un aslında zaten Amerika'yı yönettiği, hatta tüm dünyayı yönettiği, manipüle ettiği zaten artık bilinen bir gerçek. Filmlerde bunu artık müziklerde de çok fazla yaptıklarını zaten biliyoruz ve kurucularının Yahudi olması da çok şaşırtıcı değil aslında. Birçok şeyin aslında bu filmlerde propagandası yapılıyor zaten. Birçok mesaj veriliyor, verildi. Yıllarca verildi, hala veriliyor. Yani aslında baktığınız zaman dünyayı yöneten tek bir sektör var denilebilir. O da Hollywood. Çünkü birçok e, işte örgütlenmenin, birçok tarikatlaşmanın temelinde de aslında Hollywood yatıyor. Bu zaten artık son son olaylarda da ortaya çıkmaya başladı. Ee, bilmiyorum, çok büyük bir sektör. İçinde çok şeyler dönüyor. Arka planında inanılmaz şeyler dönüyor belli ki. Oscar tarihiyle ilgili bir kısım vardı. Oscar ilk bin dokuz yüz yirmi yedide e, tasarlanmış. bin dokuz yüz yirmi dokuzda ilk Oscar, Oscar töreni yapılmış, ilk seremoni yapılmış. Ee, Ve o dönemki tabii e, toplanan komitenin hepsi neredeyse beyaz e, Amerikalı erkeklerden oluşuyormuş. Hiçbir şekilde siyahi hiç kimse yok ve kadın da yok. E, bu şimdi günümüze baktığımızda tabii çok eleştirilen bir şey. Bu sektörün gücünü e, erkeklerin domine ettiği ve hatta beyaz erkeklerin özellikle domine ettiği zaten hep söylenir. Zaten her seneki Oscar töreninde bu takip edenler bilir, bu zaten hep bir gündeme gelir. Temelinde de bu var. Hala bu var mı bilmiyoruz tabii ama e, çok evrim geçirmiş yani sinemanın tarihi. Eğer ilgi duyuyorsanız, ben çok duyuyorum yani küçüklüğümden beri hani Amerikan sinemasını zaten Türkiye'de çok izlenen de e, bir sinema türü. E, bilmiyorum yani içeride küçüklüğümüzden, çocukluğumuzdan hatta çok çok daha eski filmlere dair bilgiler var, eserler var, e, işte kostümler var, o dönem kullanılan eşyalar var falan. Güzel bir müze, düşündürücü, böyle araştırmaya yöneltici de bir müze olmuş. Ben sevdim yani. Kaliteli bir iki saat geçirdim gerçekten. Çok keyifliydi. Ee, hatta yukarıda da büyük bir teras var. Orada mı otursam dedim. Sonra aşağı indim. Yoruldum çünkü. Ee, ve girişe yirmi beş dolar verdim. Ee, ama buradaki müzelerde genelde bazı günler bedava oluyor. Öğrenciyseniz indirim oluyor ya da bedava olabiliyor. Belli yaşın altına zaten ücretsiz oluyor bu tarz müzeler. Ama yirmi beş dolar çok para değil, bir yemek parası. Yani e, güzeldi, tavsiye ederim.